Küçük ağa yanı başında dikilen ırgat başıya döndü. Aferin Cemo dedi, aferin. Bu işi bu hafta bitir, gerisine karışma. Millete soluk aldırdığım yok ırzıma nikahıma. Senin canın sağ olsun, ben de Cemo'ysam bu iş bu hafta biter. Yeni koltukçular ya. Allah'ımı inkar edeyim, Zeyno'dan da Şemdin'den de iyi. Ağa memnun ırgatlara baktı, birden coştu. Ha babam kardeşlerim ha diye bağırdı. Irgatlar yekindi, koca koca demetler daha büyük bir hızla patoza uçurulmaya başladı. Öyle müthiş bir çalışmaydı ki, küçük ağa bu tempoya kendini kaptırdı, patoza az daha sokuldu. Ha baba yiğitler ha, ha aslanlar ha, bu hafta bitirin bu işi. Ben de insansam. Irgatbaşı ağadan geri kalmamak için devir, devir, devir diye bağırdı. Ha babam kardeşlerim ha, devir ha, devir ha, devir. İş baş döndürücü bir hal aldı. Devirin ha, devirin ha, devirin. Beden kalınlığında demetler patozun doymak bilmeyen ağzından içeri devriliyordu. Irgatlar kinle, öfkeyle, hınçla çalışıyorlardı. İnsan gücünün üstünde bir çalışmaydı. Damarlardan kan değil, milyonluk kilovatlar akıyordu sanki. Arada tersten esen sıcak, kavurucu hava, sarı pırıltılarıyla ortalığa savrulan saman tozunun Ali ile Hidayet'in oğluna çeviriyor. Toz gözlüklerine rağmen gözlerine girip yakıyordu. Bir ara gözlerini açamaz hale geldiler. Fakat işin müthiş temposuna öyle kaptırmışlardı ki. Devir ha, devir ha, devir. Devriliyordu. Pehlivan Ali'nin gözleri yumulmuştu iyice. Açamıyordu. Açsa cayır cayır yanıyordu. Mank yani sersem olmuştu. Terden su gibi paçavralar boynundan kaymıştı. Saman tozundan her tarafı biber sürülmüş gibi kavruluyordu. Devir babam, devir babam, devir. Paydos çoktan geçmişti. Hala devir ha, devir ha, devir. Ali birden sendeledi. Doğrulurken koca bir demet muvazenesini bozdu. Hiç kimse farkına varmadı. Hidayet'in oğlu bile. Küçük ağa boyuna ha babam kardeşlerim ha diyordu. Ha babam kardeşlerim ha. Demetler demetlerin peşi sıra. Bir an Pehlivan Ali demetlerin gerisinde kaybolmuştu ki müthiş bir çığlık ve patozu sarsan kuvvetli bir çıtırtı oldu. Desteciler durdular. Hidayet'in oğlu elleriyle yüzünü kapayıp patozdan atladı. Ne var, ne oldu? Usta koşmuş, motoru istop etmişti. Irgat başıyla ötekiler patozun üstüne fırladılar. Pehlivan Ali'nin terli bir külçeden ibaret ağır gövdesi patozun ağzını kapamıştı. Güçlü iki ırgat Ali'yi kaldırmak istediler. Ağır ve baygındı. İki kişi daha yardım etti. Patozun ağzından aldılar. Sıcak havaya peşin taze bir kan kokusu yayıldı. Ali'nin sol bacağı yoktu artık. Bir takım et, sinir, kemik ve kanlı bez parçaları sarkıyor. Oluktan boşanırcasına kan fışkırıyordu. Usta bas bas bağırıyordu. Devir, devir, devir. Nasıl? Yüreğin soğudu mu şimdi? Ne bakıyorsun?
Küçük ağa kireç kesilmişti. Yutkunuyor, ne yapması lazım geldiğini kestiremiyordu. Atsana makinene şunu be! Boyuna kan kaybediyor. Şey edin, ne edelim, şey edinmiş, sıçtın içine. Ben ne yaptım? Yerinde döndü, imdat aranır gibi etrafına bakındı, sonra otomobiline doğru yürüdü. Usta dehşetle gürledi. Nereye? Jandarma, jandarma, jandarmaya. Kaçıyorsun değil mi? İnek gibi kaçıyorsun. Küçük ağa otomobilinin yanını bulmuştu. Titreyen eliyle kapıyı açıp direksiyona geçti, marşa bastıysa da almadı. Korkusu çılgınlık derecesini bulmuştu. Patoza taraf baktı. Pehlivan Ali'yi yere indirmişlerdi. Allah yardımcımız olsun dedi. Allah acısın bize. Şuna bak. Makinesi pislenir diye herifi almıyor. Irgatlarda bir homurtu, bir derlenip toplanma oldu. Sonra 20 kişi taş, demir <clears throat> ve tahta parçalarıyla otomobile hücum ettiler. <clears throat> Parçalayın dümbüğün malını. Ağa elinde kolçak, otomobili siper alarak tabancasına baktı. Yaklaşmayın yakarım. Havaya iki el ateş etti. Irgatlar durakladılar. Müthiş gözleriyle 5 metre öteden bakıyorlardı. Ağa tekrarladı. Anam avradım olsun yakarım. 20 kişiden tek cevap çıkmadı. Elleri düşmüştü, çaresiz dikiliyorlardı. Bu sırada derinden derine bir hıçkırık sesi duyuldu. Öfkeli gözler dönüp baktılar. Hidayet'in oğluydu. Çömelmiş, başını yumrukları arasına almış, hıçkırıyordu. Fırsattan faydalanan küçük ağa, lahzede arabanın önüne geçti, kolçağı alelacele taktı, yarım tur motor homurdandı. Artık mesele kalmamıştı. Direksiyona geçti, kısa, seri bir manevra. Araba müthiş bir hızla ileri atıldı, sonra yola düştü, arkasında beyaz bir toz bulutu kaldırarak uzaklaştı. Irgatlar büyülenmiş gibi oldukları yerde dikilmekteydiler, donmuşlardı sanki. Birden ustanın sesi yükseldi. Bir çul atın zavallının üstüne. Genç bir ırgat koştu. Irgat başının yatağa serili iplik çulu çekip aldı. Pehlivan Ali'nin kanlı cesetine örttü. Irgat başı patozun üstüne, başı yumrukları arasındaydı. Usta, arkadaşlar dedi. Şimdi jandarmalar gelecek. İfadelerimizi alacaklar. Allah aşkına doğruyu söyleyin. Sen de lan ırgatbaşı. Ağadan bahşişe konmak için milletin paydoslarını yediğini unutma. Irgatbaşı hıçkırmaktaydı. Usta, şimdi ağlayacağına peşin düşüneydin dedi. 10 saat durmamacasına tam 10 saat vicdansız herif. Hidayet'in oğlu Ali'nin yanına usullacık sokuldu. İplik çulun ucunu kaldırıp baktı. Gözlerinde toz gözlüğü, gülüyor gibiydi. Hidayet'in oğlunun içi geçti. Oracağa oturuverdi. Vay kardeşlik vay dedi. Usta, beri gelin diye seslendi. Yanından çekilin fukaranın. Fakat kimse çekilmedi. Büyümüş gözlerle bakmaya devam ettiler.